İnternetin yaygınlaşması ile birlikte karşımıza bir sürü yeni insan çıktı. Eski internet fenomenleri ve televizyon ünlüleri zaman içinde unutulmaya başlandı. Bu videoda ise hepimizin karşısına çıkan bu isimlerin şu an ne yaptıklarına bakacağız. Bu tarz videoların devamı için abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi başlayalım. Ryusei Imai. Ryusei Imai veya Küçük Bruce Lee. Onunla ilgili videoları mutlaka görmüşsünüzdür veya en azından adını duymuşsunuzdur. Bir süre önce dünyanın en ünlü çocuklarından biri gibiydi. Babasıyla yaptığı antrenmanlar, televizyon programlarına çıkması, yıldızlarla buluşması ve Bruce Lee'yi taklit etmesi. Tüm bu videolar insanların ilgisini çekti. Birçok insan onun yıllar sonra gerçek bir sporcu ya da film yıldızı olacağından emindi. Diğerleri ise bir süre sonra spordan yorulacağından ve antrenmanı bırakacağından şüphe ediyordu. Bunca yıl geçmesine rağmen küçük Bruce Lee hakkında hiçbir haber, yeni video veya içerik yok. Instagram profilinde sadece eski resimler var. Şu anda nasıl göründüğünü ve eğitime devam edip etmediğini göremiyoruz. Bugün küçük Bruce'a ne olduğunu anlamaya çalışalım. Bu videoyu izledikten sonra aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Ryusei çok küçük yaşlardan beri her gün 2 ya da daha fazla saat antrenman yapıyordu. Her sabah okula gitmeden önce babasıyla birlikte birkaç kilometre koşuyor, ardından şınav çekiyor ve karın kaslarını çalıştırıyordu. Sonrasında birçok zor egzersiz yapıyor, yumruk tekniğini çalışıyor ve Bruce Lee filmlerini ezberleyip idolün hareketlerini tekrarlıyordu. Tıpkı Bruce Lee gibi hareket ediyordu. Mınçıkaları o kadar ustaca kullanıyordu ki, efsanevi dövüşçünün çığlığını öyle iyi taklit ediyordu ki tüm dünyada meşhur oldu. Düzenli olarak televizyon programlarına çıktı, reklam anlaşmaları yaptı, farklı ülkelere seyahat etti. Küçük Ryusei hem eğitimine devam etmek hem de çalışmak gibi zor bir şeyi başarmak zorunda kaldı. Bir süre sonra ebeveynleri arasındaki ilişkinin çok kötüleştiği, babanın oğlunu eskisi gibi göremediği ve eğitemediği söyleniyor. Bu yüzden babası sosyal medya profillerini silmeyi bile düşündü çünkü bunun içerik oluşturmaya devam edemiyordu. Ancak Ryusei'nin hikayesi dünya çapındaki milyonlarca insanı motive ettiği için silmedi. Şimdi Ryusei 11 yaşında, annesiyle birlikte yaşıyor. Eğitimine devam ediyor ama inanılmaz şöhretine nokta konmuş gibi görünüyor. İnternette Ryusei'nin yeni resimlerini bulmak imkansız ve antrenmanlarına dair çok az video var. Bu yüzden antrenman yapmaya devam edip etmediğini bile bilmiyoruz. Ayrıca annesinin çocuğun bu kadar erken yaşta kariyer yapmasına karşı olduğu ve gazetecilerin onunla iletişim kurmasını, onu çekimlere davet etmesini istemediği yönünde söylentiler de duyduk. Bu gerçekten zor bir durum ve yapabileceğimiz tek şey bekleyip neler olacağını görmek. Elbette pek çok küçük Bruce'un antrenmanlarını, yeni numaralarını ve yıllar içinde nasıl geliştiğini görmek istiyor. Öte yandan şöhret ve popülerlik özellikle küçük bir çocuk için çok büyük bir stres kaynağı. Belki bir gün onu ekranlarımızda göreceğiz ama şöhret hikayesi tamamen son bulmuş da olabilir. İşte Ryusei Imai'nin son zamanlardaki durumu bu.
Giuliano Stroe. Dünyanın en güçlü çocuğu deyince akla gelen ilk çocuklardan biriydi. Romanyalı Giuliano Stroe henüz 5 yaşındayken dünyanın en güçlü çocuğu olarak Guinness Dünya Rekorlar kitabında yer almış. O dönemdeki fiziğiyle herkesi şaşkınlığa uğratmıştı. Stroe 9 yaşına kadar 4 cam şişe üzerinde 20 şınav çekiyordu ve tek elle 20 saniyeden fazla amuda kalkmayı başarmıştı. Giuliano Stroe, vücut geliştirme tutkusunun babası. Stroe henüz 2 yaşında bile değilken babasının hareketlerini taklit ederek vücut geliştirmeye başladı ve zamanla vücut geliştirme tutkusu haline geldi. Öte yandan baba Stroe, oğullarını küçük yaşta egzersize teşvik etmesi nedeniyle onların sağlıklarına zarar verebileceği iddiasıyla eleştirilmişti. Baba Stroe eleştirilere şu sözlerle cevap vermişti. Erkeklerin düzgün büyümeyeceğini söylüyorlar. Ancak bunun kanıtı yok. Sıkı çalışma ve egzersiz her zaman iyidir. Bir diğer yandan ise Stroe 2009 yılında bacaklarının arasına ağırlık topu koyarak en hızlı elle yürüme rekorunu kırarak Guinness Rekorlar kitabına girmişti. Stroe 1020'de ise 90 derecelik açıyla en fazla şınav çekme rekorunu kırmıştı. Şimdilerde ise Giuliano Stroe spora devam ederken çalışmalarını YouTube kanalından takipçileriyle paylaşıyor. Çok hızlı büyüyen bu çocuk yeni haliyle dikkat çekiyor. Ancak eskisi kadar popüler değil. Taylan Blondeau. Dünyanın en güzel kızı ve dünyanın en güzel yüzü seçilen Taylan Blondeau çocukluğundan itibaren birçok başarı elde ederek ünlü markaların yüzü oldu. Taylan Blondeau 6 yaşındayken dünyanın en güzel kızı seçilmişti. Birçok kişinin duru güzelliğine hayran kaldığı Taylan Blondeau ilerleyen süreçte kendi markasını kurdu. Küçük yaşta dünyanın en güzel kızı seçilen Taylan Blondeau'nun son hali ise yine kendine hayran bıraktı. 2018 yılında tekrardan dünyanın en güzel yüzü seçilen Taylan Blondeau kariyer basamaklarını emin adımlarla çıkmaya devam ediyor ve güzelliğiyle birçok kişiyi kendine hayran bırakıyor. Richard Sandrak. Bir zamanlar Küçük Herkül olarak adlandırılan çocuk vücut geliştiricisi Richard Sandrak bugünlerde çok farklı bir hayat yaşıyor. Richard olağanüstü fiziği sayesinde bundan 21 yıl önce yalnızca 8 yaşındayken ün kazandı. 11 yaşındayken vücut ağırlığının 3 katını kaldırabiliyordu. Daha sonra dünyanın en güçlü çocuğu unvanını aldı.
Kendisini sıkıcı bulduğu için profesyonel vücut geliştiriciliğinden tamamen koparmış. 2015 yılında Inside Edition ile yaptığı röportajda "Hayır, artık ağırlık kaldırmıyorum. Bu bana sıkıcı geliyor. Yanlış anlaşılmasın. Geçmişimle hala çok gurur duyuyorum" diyor. 2015 itibariyle Richard, Universal Studios'un Hollywood Waterworld'unda dublör olarak çalışıyor ve işi dolayısıyla kendini ateşe verip suya atlıyor. Çitos Efe. Show TV ekranlarında bir döneme damgasını vuran Çocuktan Al Haberi programı izleyenlerden büyük ilgi görmüştü. Ekranların en sevimli yapımlarının başında gelen programda yer alan çocuklar sempatik ve tatlı halleriyle hepimizi mutlu ediyordu. Tavırlarıyla, sevimliliğiyle tüm dikkatleri üzerine çeken isimlerden biri de Efe Koçyiğit olmuştu. Erzurum şivesiyle, eğlenceli tavırlarıyla gönülleri fetheden Çitos Efe kendisine sorulan soruları yanıtlarken hepimizi güldürmeyi başarmıştı. Yemek yemeyi hep çok sevdiğini söyleyen Efe Koçyiğit şimdilerde 11 yaşında. Efe Koçyiğit'in ailesi oğullarının sosyal medya hesabını aktif bir şekilde kullanıyor. Çitos Efe'nin sosyal medyadan paylaşılan son hali ise gündem oldu. Koçyiğit uzayan saçları ve boyuyla dikkatleri üzerine çekti. İşte o fotoğraflar. Dzhambulat Khatokhov. Rusya'da Dzhambulat Khatokhov sağlığı konusundaki endişelere rağmen henüz 3 yaşındayken ağır siklet yıldızı haline gelmişti. Bir zamanlar dünyanın en güçlü çocuğu olarak adlandırılan ve henüz 6 yaşındayken 95 kilogram ağırlığında olan Rus sumo güreşçisi Dzhambulat Khatokhov 21 yaşında maalesef hayatını kaybetti. Khatokov'un ölüm nedeni açıklanmadı. Ancak ciddi böbrek problemleri olduğu ifade edildi. 9 yaşına geldiğinde 145 kilograma kadar ulaşan Khatokov'un annesini uyaran İngiliz doktorlar kilosunun diyabet, kanser ve kalp hastalığı riskini arttırdığını vurgulamıştı. Bez Bebeğin Emre. Ege Tanman, Türk dizi ve film sektörüne çocuk yaşta adım atan isimlerden bir tanesi. Oyunculuk kariyerine 2002 yılında adım atan genç oyuncu ilk kez uzun süre hafızalardan silinmeyen Kınalı Kar dizisiyle kamera karşısına geçmişti. Bu zamana kadar birçok projede rol alan Tanman, Çetin Tekindor, Hümeyra ve Fikret Kuşkan ile birlikte yer aldığı Babam ve Oğlum filminde canlandırdığı Deniz karakteriyle büyük beğeni toplamıştı. Hepimize küçük yaşında bu nasıl bir oyunculuk dedirten Ege Tanman sonrasında Kezban Yenge, Sev Kardeşim ve Acemi Cadı yapımlarında rol almıştı. Yetenekli oyuncunun yıldızının parladığı yapım ise 20 Eylül 2007 tarihinde Fox TV'de yayınlanmaya başlayan Bez Bebek dizisi oldu. Evrim Akın, Tan Sağtürk ve Oya Aydoğan ile birlikte çalışan Tanman, 7'den 70'e herkesin sevdiği fantastik yapımda canlandırdığı Emre karakteriyle unutulmaz oldu adeta. Sosyal medya hesabını oldukça aktif bir şekilde kullanan Ege Tanman'ın son hali ise herkesi şaşırtıyor. İşte Ege Tanman'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlardan bazıları.